Ben bir kere uygulamayla ilgili sorular sorarım. İş hukukunu bilen ya da iş hukuku hakkında fikir sahibi olan adamların, insanların karşısına hangi sorunlar çıkar? Yani iş davaları en çok hangi konulara ilişkindir sorusuna cevap arardım. İşçilik alacakları bir soruyu mutlaka sorar. Çalışma düzenine, çalışma sürelerine ilişkin bir soru mutlaka sorardım. İş ilişkisinin sona ermesine ilişkin bir soru sorardım. Bunun sonuçlarına ilişkin işte kıdem tazminatı, ihbar tazminatı, işe iade vesaire sorardım. Toplu iş hukukunda da bir tanesi sendikal güvenceler. Sendika yöneticiliği, iş yeri sendika temsilciliği ve sendika üyeliği güvencesi. Toplu iş sözleşmeleriyle ilgili soru sorar idim öyle bir komisyonda yer alsaydım.
İş kazası meslek hastalığını es mi geçtik?
Favori ve plase derler ya, favorilerim dışında bu da hani böyle bir yedek alan olsun diye iyi hatırlattınız. O da olabilir, evet.